Kalıpların dışına çıkmayı kim öğretti bize? Düşünsenize. Memleket ateşler içinde yanarken bir milletin kaderini baştan yazmak kimin aklına gelirdi?
Şu anda
Kimsin, necisin, neredensin demeden herkesi aynı gökyüzünün altında toplamak kimin fikriydi? Kara tahtayı güneş gibi aydınlatan o alfabenin bir gün geleceği yazacağına kim ihtimal verirdi? Nüfus sayımında bir rakam bile değilken okuyan, okutan, geleceğini ilmek ilmek dokuyan kadınlar yetişeceğini kim bilebilirdi? Ancak ülkesinin istikbali için kalıpların dışında düşünen biri. 99 yıl geçse de fikirleri kalıpların dışında, kurduğu cumhuriyet hayatımızın içinde.